Şakir Paşa'nın oğlu Cevat Şakir, İtalyan Anyesi, dayısının kızı Hamdiye ve Giritli Hatice Hanım'la üç evlilik gerçekleştirmiştir. Ancak Cevat Şakir'in bu üç evliliği dışında, Pilar adında İspanyol bir sevgilisi olduğu yönünde de bilgiler bulunur. Babasının ölümünden sorumlu olan Cevat Şakir'in, vize kayıtlarına göre bin dokuz yüz yirmi bir yılında hapisten çıktıktan sonra, İstanbul'da çok fazla kalmayarak önce Yunanistan'a, ardından İspanya'ya gittiği ve burada Pilar isimli bir İspanyol kadınla aşk yaşayıp ondan bir erkek çocuğu olduğu ileri sürülen bir görüştür. İsmi bilinmeyen bu çocuk ve Pilar İspanya İç Savaşı sırasında hayatlarını kaybetmişlerdir. Diğer bir görüş ise, Cevat Şakir'in Pilar'a ilk sevdiğim kadın demesinden dolayı, Cevat'ın İtalyan eşi Anyesi ile evlenmeden önce İspanyol Pilar'la aşk yaşayıp bir oğlu olduğuna ilişkindir. Bu görüşü savunanlara göre de Pilar ve ismi bilinmeyen oğlu İspanya İç Savaşı sırasında ölmüşlerdir.